You got it.
Evet, selamlar, ben Altan, bugün sizlerle birlikte GTA 4'ün 13. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. 13 mü oluyor? Evet, tam olarak 13 olmuş oluyor. Ya videonun genel kısımlarında bu arada ben bu şekilde takılmayı düşünüyorum. Ben geriye yaslanarak takılmayı düşünüyorum. Sizin için de bir mahsuru yoksa tabii ki.
Sorry, change of plan.
Hey, the customers.
Tamam, görev verdi bana şu an. Tam göreve gidelim.
Here we are, man. End of the line.
Güzel, oyuna direkt başladığımız gibi bir görev aldık. Tamam, ben içecek olarak soğuk kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız sigaranızı almayı ihmal etmeyiniz veya
Yes, here's my man, Nico.
Hey, Jacob.
atıştırmalık aldıysanız, ben çünkü atıştırmalık aldım, ayıptır söylemesi. Siz de alabilirsiniz. Eğer şimdi okuldan daha yeni geldiyseniz de yanınıza çay kahve bir şey yapıp tost most bir şey yapıp öyle gelebilirsiniz efendim. Şimdi ben dediğim gibi GTA 4 hakkında hiçbir şeyi hatırlamadığımdan mütevellit. Bugün bu görevde ne bok yiyeceğiz, ne yapacağız, ne yapmayacağız bilmiyorum.
Yo, Nico, some serious firepower up in here.
15 defa deneyeceğim belki de.
Rocket launcher.
Emin olun ben GTA 4 hani videonun dışında bazen oynuyorum diyorum ya.
Let's find him and get this over with. I don't like being in this man's pocket.
Hani videonun dışında dedim.
Yeah, nothing but bada bada.
Mesela bir görevi yapamadığımda emin olun o görevi bir tekte yapıp geçmiyorum. Mesela geçen bölüm son yerde o görevi 6 defa yaptım ben. Amına koyayım. 6 defa denedim anca geçtim. Bunu kovalayacağız mı? Sıkacağız mı? Ne yapacağız bunu? Ya baba bana uçak görevi verme ya. Bak. Bütün GTA oyunlarında var bu siktiğimin uçak görevi.
There be the other chopper. Take to him, Nico. We need to take him down there with no people.
For a man who has asked me to kill a lot of men, this guy is really safety conscious.
Saying, you got that government thing about him.
Ebeni sikeyim ebeni.
I feel the greater good and thing.
I have the feeling he don't want to be responsible for a helicopter crash in Middle Park.
Adam aldı başı gidiyor ya.
Show that.
İyi de kardeşim bunu bilgisayar kontrol diye bunu ben kontrol ediyorum. Arada dağlar kadar fark var. Biri yüzyıllardır geliştirilmiş makine, bir diğeri ben 18 yıldır yaşıyorum ama hayatımda hiç uçak kullanmamışım.
Yo, this be some crazy shit in Nico. Yo, in the star trucks in a helicopter, some real spy shit I and I is doing it now.
Bu uçak patlar.
Shows you that the people who need spy shit done get other people to do their dirty work.
Uçak patlar.
Same, brethren, everything crash.
Benden size söylemesi hocam.
Shit, Jacob.
Yani biri yüzyıllardır ananı sikeyim.
You really gotta smoke that thing now? The secondary smoke doesn't exactly help my hand-eye coordination.
Uçak patlar.
And I'm paranoid enough with U.S. government on my ass. Whatever. Actually, just smoke it.
Ben ne bileyim amına koyayım uçak kullanmasını. Ya ben ne bileceğim uçak kullanmasını amına koyayım ya. Adam fantezi deniyor amına koyayım baksana.
Get close so I can take a shot.
Ne yapacağım ben anlamadım şimdi. Line up mı? Şaka yapıyorsun değil mi?
Steady no man, me need to shoot.
E beni sikeyim.
Show Mr. Rascal, get me back in that spot. But I don't know, man, I get this bomber club when you moving all over the place.
Come on, Jacob.
Tekte niye vuramıyorsun hocam?
You need new lenses instead of glances?
Mal mısın?
Hit the thing.
Sen geri zekalısın herhalde.
Keep steady for the shot now.
Aa vurdu lan. Bu uçağı yine ben indireceksem bu uçaktan siktirse abi gelmez.
Feel the fire.
Good shot, Jacob.
We got some crucial flying skills in the Nico. Can you drop an eye up on the helipad though? Me not feel so good, you know. Trust me, this thing I mess with my structure.
Çok sinir edici bir ses gelmiyor mu size şu an?
Yo, job well done in the Nico. We have to get out of this bomber clad debt right now, you know.
Ya kardeşim karnımız acıkmış. Ulan acıkamaz mı yani?
I do not think he can ask us to do more than this. Now it's our turn to get him to help us. If someone can find the man I search for, it should be him.
Ya ben bu uçağı niye indiriyorum hocam? Siz delirdiniz mi amına koyayım?
Let's do it.
Siz bana niye güveniyorsunuz ya uçak konusunda? Ya size hangi gerizekalı benim uçak kullanabildiğimi iddia etti? Ha siktir. Arkada bir yere indireceğim. Oo. Çok daha güzel. Öyle olmaz, öyle olmaz, dur. Yavaş yavaş. Aynen.
Nico, you don't know you're the man, you know.
Aferin.
Sight the man soon, see?
Bizden adam olur. Dur bir de şimdi bana uçak bulun. Uçak diyorum, taksi bulun. Adam amına koydum, kapat ya.
We shut down that...
Sus. Bana buradan bir taksi çevir.
Look where you're fucking going, mate.
Çok seri.
Taxi!
Sorry.
Nereye gideceğiz?
I want to go to Savannah Avenue.
Buraya gidelim. Aynen öyle, buraya gidiyoruz işte. Hadi.
Here we are. Thanks a lot.
Teşekkürler. Taşyandan tamam. Heh.
Sorry, Brucey. You're going to have to pay. Hey, cab!
Bunun görevini gene yapamıyoruz. Sweet meat olayı diyor. Ben gel onu bir araştırırım sonra.
Where you want to go?
I want to go to,
Playboy'a git amına koyayım. Nereye gidiyorsan git de. Beni görev yapabileceğim bir yere götür.
Okay, here we are, bucko.
Thank you.
Mikrofona ses gelmedi.
Sup, money? Hey, man.
Oğlum benim sesimi niye almıyor şu an? Ağlıyor şu an. Bağırma lan. Ne oldu? Ne oldu lan? Görevi vermedi. Oğlum siz ne yaşıyorsunuz ama?
I want to go to...
Bir dakika, ben şimdi şeyine bakacağım. Telefon şurada.
I'll take the long way.
Thank you very much.
Oğlum az öncekinde de aynı şey diyordu. To be Allah Allah. Allah Allah. Also başın. Ben buna bir bakayım geleyim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 25 dakikadır araştırma yapıyorum. Kalan paraya bakın abi. 31 bin lira para kaldı. Almadığım suit kalmadı. Almadığım şey kalmadı. Ne almam gerekiyormuş biliyor musun? Ayakkabı amına koyayım. Kundura sivri burunlu siyah ayakkabı almam gerekiyor.
Niko back.
Olay bu.
Niko, these are my two brothers. Well, two of my brothers. The two Derek and Gerald.
Ben yani yarım saattir bunu almak için oyalanıyorum.
Hi.
Derek has just returned to the family fold after a good few years in the old country.
Ananı sikeyim senin. Oyun kere amına koyayım senin.
Sort of like you, I'd imagine. And Jerry's the man. And you remember Michael, St. Michael?
Kardeşim bana bir kahve getirsen oradan ya.
Yes. Nice to meet you.
Ha!
Sana sesleniyorum dolabın önündeki.
Nico's a trip, man. I met him through that Puerto Rican cocaine.
Videoda olmama rağmen senden bir kahve istiyorum.
So you want to call him family business. What do you know about him? What I Know is he likes a fight and he ain't the fucking law.
Adam. Adam.
No offense, mister.
Vallahi sen bilirsin.
That ain't good enough.
Ama akletliysen kameranın karşısına gelme.
It's good enough for me. He's a good lad, Jerry.
Was I talking to you inbred halfwit?
Kardeş, hayırdır sen?
I make a point of not talking to the unfortunate victims of brother-sister marriage.
Dur tamam, çıkmıyorsun ha. Al bunda. Ha.
Don't you speak about
Ha.
Evet,
my parents like that.
Siktir git şimdi.
görüyorsunuz beni çalışan olarak kullanıyor.
Fucking Cleopatra.
Siktir git şimdi.
15 generations of brother-sisters fucking,
26 yaşında agasını çalışan
Siktir git şimdi.
and you're so thick you take orders off
olarak
Siktir git.
my idiot brother Patrick.
<laughs> Gel lan gel, üzüldüm.
So stupid, he tattooed his name on his arm. If there is a problem, no problem.
Siktir git. <laughs>
I have other ways of making money.
There's no...
Bu planlı bir şey değildi bu arada.
All right.
Bu tamamen spontane gelişmiş bir olaydı.
We're heading to the Southern Algonquin branch of the Bank of Liberty.
Araba mı lazım böyle? Tamam çalarız.
Niko, you're the designated driver.
Bacım. Bacım. Çikolata istiyor mu? İstemiyormuş. Abi. Dur.
Niko, we're gonna need a car.
Tamam kardeşim, bulacağım arabayı, yapayım mı amına koyayım sana? Ne yapayım ama araba buluyorum işte bak.
Can't get nowhere without
Buldum.
Let's do this.
Bir saniye. Önce biz gideceğiz. Sonra sen gideceksin. Benim harita gitti yalnız ya. Oyunda bir sıkıntı var benim şu an. Benim harita GG. Heh geldi.
All right, here's how the shit is going down.
Çok uzun zamandır oyun açık.
We're gonna go inside and each take down a security guard.
Alt taba da alıp alıp durdum. Herhalde ondan olsa gerek.
Me and St. Michael here are gonna handle the civilians, while Niko and Derek manage the employees.
Eski oyunlarda bu tarz sıkıntılar yaşanıyor. Bilginiz olsun. Artık alıştım. Orospusu olduğum için biliyorum.
Anyone tries anything, you put them down hard. Once the situation has been controlled, Derek's going to break the vault door with explosives.
Şimdi gidelim bakalım. Oyunun görevini çok iyi bir şekilde araştırmadım da oyunun neden yani YouTube'dan araştırdım ne yaptıklarını.
I got enough PE4 here to get through anything they throw at us. PE4? I ain't never heard of that. Some limey name for C4 that Derek here has picked up over there.
Abi ben araştırmadan önce kendim bulmak istedim. O sebepten dolayı 20-25 dakika boyunca araştırma yaptım.
I ain't having this argument with you, Patrick. Safe to say, what we're using is controllable enough to go through any vault door without incinerating whatever's inside.
Ya gidiyorum, suit alıyorum, başka bir kıyafet alıyorum. Ya suit demeyeceğim, kıyafet alıyorum. Başka bir takım elbise alıyorum, başka bir kıyafet alıyorum.
Not gonna leave much residue on the notes either, so they should be washable.
Gidiyorum işte normal kazak pantolon alıyorum.
Oh, they're going to be washable, all right.
Onu alıyorum, bunu alıyorum, ayakkabı alıyorum, deniyorum olmuyor falan filan.
Can't wait to see what sort of kick C4 residue is gonna give me when I snort up a line of chalk through one of them notes.
Sonra anladım. Meğerse sivri burunlu kundur ayakkabıyla kırmızı kravatlı gömlek takım elbise almamız gerekiyormuş.
First, you're a fucking charmer, Patrick. Second, it's PE4, not C4.
Whatever, at least I'm honest about my habits, Derek.
Banka soygunu yapacağız anladığınız üzere zaten bankaya gidiyoruz amına koyayım.
You know nothing about nothing, Patrick.
Takım elbiselerle bankaya gidiyorsak ve bu bir
I'm honest about me habits.
Hit the needle on the old head there, did I, Derek?
görevse sizce bankada çalışmaya mı gidiyoruzdur Bekir Bey? Mesai yapmaya mı gidiyoruz?
Expression is, hit the nail on the head, Packie.
Bence bankada çalışmaya gidiyoruz.
Really, Mike? You don't think I know that? And Jerry was right about you, Mike.
Ama siz bilirsiniz. Ben şimdi kaydı durduruyorum, bankaya gidip geliyorum. Bankanın oraya geldim.
Wait.
Here we are. Wait until you're inside to get bellied up.
Bank of bilmem ne. Aa, ara sahneye geçtim yanlışlıkla ama heh, tamam. Bu ara sahneye geçmeyelim ki olayı bir kavrayabilelim. Ne oluyor? Bankayı soyuyor muyuz, çalıyor muyuz, çıkıyor muyuz, ne yapalım bir onu anladım.
None of you fucking fucks move! Get on the floor!
Oh my God.
None of you is gonna get a medal for playing hero.
Bankaya çalışmaya gitmiyormuşuz.
All you're gonna get is a bullet to the heart.
Don't none of you worry about nothing. We're here for the bank's money. It's going to a greater cause.
Shut up and handle the safe!
Open the door.
Open the door!
Open the door!
Open the fucking door! Okay, wait a minute. I got it.
Get on the floor! Now! But sir!
You too!
Okay.
Hey, yo, I'm a gun club member. I'm gonna take these rookies downtown.
Bak plan yapıyorlar.
You with me?
Anasını sikeyim. Bir hepiniz siz kahramansınız değil mi?
What's your name, sir?
But this ain't such a good idea, bro.
Yeah? They said catching that pass in my high school championship football game was a bad idea.
Bir kahraman sizsiniz değil mi?
In 13 places, but I scored a touchdown and won the game.
Amına koyayım. Heriflerin hepsinin elinde silah var.
Still idea.
Taramalı taarruz tüfeği. Askeri bir silahtır bu. 7.62 mermiye sahiptir. Büyük kimisi 5.56'dır.
Come on.
Adamların elindeki silahların mermisi bu. Sen diyorsun ki
PE4 has been molded and is set to explode in...
ben gideyim şunu şöyle halledeyim, sen de şunu şöyle hallet.
Now listen, people.
Bankayı nereye kurtarıyorsun hani işte?
We ain't friends. Me and me brother here.
Yanlış anlama da kılını kıpırdattığın götünü 4 tane 6 tane delik açarlar senin.
Why you telling them we're brothers, you idiot? That's gonna make it hard for them to find us, isn't it?
I'm trying to be honest with these people. We put them through a lot today.
Fuck these people, fuck your cause. That shit's over. Ireland's not the only thing that's green.
Oyunlarda ve filmlerde en saçma bulduğum
Dollars are too.
Now you've said bloody island.
şey habire her iki cümlede birinin fuck olması.
That's gonna narrow the search, ain't it?
Fuck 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 fuck.
Fuck you! Take the needle out your arm, then tell me what to do.
Yani hep bir fuck var.
I'll let you tell me what to do when you stop shoving half of Bolivia up your nose every Saturday night.
Hareket kasıtlı yapılmıştır.
Motherfucker! Fuck!
Motherfucker.
We told you not to fuck with us!
Aa, bizden birini vurdular galiba.
Shit! Michael! Saint fucking Michael! Fucking shit!
Aha.
Get the money! Me and my brother will watch the kids!
Ulan para uçtu ama bacağımı kaşıyorum, yanlış anlaşılma. Biz bankayı da soyamadık. Michael'ı da vurdurduk. Çok affedersiniz ama biz ne sikime şey yapıyoruz? Parayı almaya mı gideceğiz?
Everyone, keep your heads down.
Parayı almaya gidiyoruz. Güzel. Ben buraları unutmuşum lan bu oyunu burada. Ne olur ne olur ne olur yanında 3-5 tane alma. Ah ha ha. Aferin Kazım. Kazım al oğlum. Bir başına birer kutu.
I got all the money I could. There's still some in there, though.
We ain't got time to go back in.
Aferin.
Let's move out, boys!
Ananı ama kaç yıldız o? 5 yıldız o. Askeri tankla gelmeleri lazım şu an. İyi, 2-3 tane polis arabası geliyorsa iyi iyi.
Everyone's got to go right now!
Come on, let's do this, people. Move in, move in.
Eyvah amına koyayım, biz buradan nasıl çıkacağız ya?
This is the National Office of Security Enforcement. Come out now with your hands up.
Baba bir şey diyeceğim de yanlış anlamayın. Yavaş.
We got company, people!
Şimdiden tünel kazmaya başlasak bence iyidir ya.
Stick to me, boys. We gotta get this cash out of here.
Yani anca şimdiden tünel kazarsak anca aşağı varırız yani gideceğimiz yere. Allah Allah ya, araba kilitliymiş, ne yapsak acaba?
Clear the area, Niko.
Senin kafan mı güzel? Araba kilitliyse ne yapabilirsin? Arabanın camını kırarsın. Bir bankayı soydun, araba mı çalamayacaksın?
I haven't seen combat like this since Belfast.
Yanlış meslek seçmişsin hocam.
Fucking peaceful life!
Yanlış meslek seçmişsin hocam.
Follow me, come on. Stay on this street, boys.
Ha işte ya, bize bu görevler lazım amına koyayım. Bize böyle görevlerle gelin ya. İşte böyle geleceksiniz ya. Ha işte bize bunlardan lazım hocam. Ha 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 tamam işte bize böyle lazım ya. Tamam ya, bize böyle lazım ya. Tamam oğlum böyle gel canımı ya amına koyayım. Bak geliyor ileriden, kurban oldum. Eyvah dur gelme. Kurban oldum, ne güzel gülüyorsun sen öyle. Gül bakayım bir de amına koyayım. Oluyor lan burada. Sen biz hangi araçla kaçacağımızı bana söyleyecek misiniz?
Here since Frankie threw me a farewell dinner when I but that was a lifetime ago.
Ya size kalırsa biz yürüyerek gideceğiz galiba ya amına koyayım. Nerede oğlum bu adam?
Down, down!
Nerede oğlum bu adam? Nerede oğlum bu adam?
Let us go peaceful life!
Nerede oğlum bu adam?
Motherfuckers!
Ha üstümüzdeymiş, tamam. O değil mi? Aa. Nerede?
Screw you all!
Burada. Ha tamam.
Down the alley, boys.
Tamam. Tamam.
They're tearing me apart here.
Önce buradakileri mi halletseydiniz acaba? E işte ya, bize böyle görevlerle geleceksin ya.
This money.
Watch your backs, boys!
Oluyor lan amına.
Holes in our notes!
The money's ours now.
E işte bize böyle geleceksin ya. Değil mi hocam? Koş amın. Nereden girdiniz lan? Bunlar nereden girdi? Ben görmedim. Buradan girmişler. Yo. Ha buradan gitmişler, tamam. Ne oldu amına koyayım?
Yani polis helikopterinin gelmiş olması bence gayet normal.
They sent a chopper after us. There ain't no getting away. We're done.
Neden niye geliyor ki? Banka mı soyduk amına koyayım?
Let's bring these fuckers out. Empty everything we got.
Sen onu onunla patlat.
We ain't doing that neither. Follow me. We'll lose them in the subway.
Tamam, uğraşamayacağım hocam. Sen uçmaya devam et.
Right there.
Made the withdrawal.
Cover and wait for backup.
They followed us down here. They're in the subway, too.
Amına koduklarım, madem gidiyorsunuz gittiğiniz yeri temizleseniz de ben gelirken niye bırakıyorsunuz bana piçler? Dün her şeyi zaten ben yaptım.
Don't face me. Now we got get down. Motherfucker! Fall back!
Tamam, bu da gitti. Ananın amı. Lay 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 lay. Ben 35 saat boyunca oyunun arka planında oynamaya devam ediyorum. Teşekkürler. See you later.
And the explosive did its job.
Ben kaydı açmayı unuttum.
Both of you, shut the fuck up.
Ananı sikeyim. Çok bir şey olmadı ama güzel çatışma sahnelerini kaçırmış olabilirsiniz. Ben kaydı açmayı unuttum. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Neyse, birazdan yine o saat çatışma sahnelerini görürüz zaten diye düşünüyorum. Görmezsek de siktir edin be abi. Bu saatten sonra belli ki bu tarz görevleri yavaştan geçmeye başlamışız yani.
We got some climbing to do, boys. Hold on to your money.
Yenilerine kısmet diyelim, anladın mı? Tuttum yani, o kadar çok videonun arkası bir de tekte de geçmedim ya, geçemedim yani. Fazla fazla oynadım. Bir saniye. Şaka mı bu? Amına koyayım.
More cops are joining in the party, boys.
Araca binsem hiç sıkıntı yok da. Amına koyayım, herifler uçak indirmiş. Oo, uçak yanıyor. Uçak patlar. Benden size söylemesi. Hoppa. Hoppa. <clears throat> Ananı, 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 ananı.
Hey, I got spreadsheets to do.
Tamam. Çok güzel. Şimdi. E beni sikeyim ya.
This ain't easy.
Öyle bir günde yakalanamam. Yani şu an böyle bir günde, böyle bir zaman diliminde yakalanırsam ki bunu gerçek hayatta da olsa aynı bu şekilde olur. Polisler o suçluyu, o 3 suçluyu yakalayamadıkları için gelip bizi sikecekler. Tamam, o 3 suçlu da biz olabiliriz ama en azından arabayla çarptığım için yakalanmış olmam.
Niko, tell me this was on purpose!
Hep daha havalı olmak için yapılan ufak tefek akrobatik hareketler, çok da takılmamak lazım. Bir kere arabanıza yandan vurdum diye bu kadar takip edilir mi amına koyayım? Adamlar banka soydu, gelin onları takip edin lan. Kardeşim. Sivil polis.
I got an appointment.
Emniyet güçlerinden geliyoruz. Bir saniye, şu polis bir gelsin. Bekle, kıpırdama. Tamam. Ananı götünü sikeyim.
This ain't the time, all right?
Abicim alt tarafı araç çaldım, bu kadar teferruatlı bir şey gerek yok. Anahtarı isteseniz vereceğim zaten. Satalım be ha. Tamam. Nerede oğlum bu geri? Neredesin lan?
Oh, freak! Oh my fucking god!
Ha, buradasın.
Oh, freak.
Nerede misin? Nerede misin?
What the hell was that?
Bin şu siktiğimin otomobiline be.
Shit, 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 Michael!
Geri zekalı mıdır nedir ya?
Damn it! I could have been nice to him for once in my fucking life. Kid only wanted to help.
Tamam.
He loved you, Packie. He was happy you spoke to him.
Heh.
Didn't matter what you were saying.
Yeah, well...
Çok uzak mı bakayım? Çok uzak. Hadi görüşürüz. Ben hakikaten indim arabadan.
Watch your backs, boys. We don't want holes in our notes.
Aa, siktir, paralar düştü. Hocam. Evet.
Shit, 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 Michael!
Ben hakikaten kaydı bir durdurayım.
Damn it! I could...
Evet, eve geldik hocam. Zaten GTA bana göre artık GTA 4 anlamını yitirdi diyebilirim ya.
Thanks, Niko.
I wasn't just driving you two. The money Was in the car as well. Remember that.
Hani gerçekten o eski tadımı alamadım yani.
We won't forget it, Niko.
Amaçladığım onunu sikeyim 250 bin dolar. Oyun bitti galiba. Ha, bitmemiş. Benim için oyun bitti. Sizin için bilmiyorum bitti mi bitmedi mi ama benim için bitti. Ben taksiye binmek istiyorum. Teşekkürler. Hemen bir sonraki göreve geçelim mi diyeceğim de dakika 25 olmuş.
Take me to...
Tamam hocam, izlediğiniz için teşekkürler. Güne ve günler, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Fascists won't let me drive there, but I can let you off nearby if that's okay.
Daha çok GTA 4 bölümlerinin gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.